Cumhuriyet ve Kadın. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç, aylardan Temmuz. Mustafa Kemal Paşa eşi Latife Hanım'la İzmir'e gelir. İki Çeşmelik'te Ankara sinemasına giderler. Türkiye'nin ilk sinemacısı Cemil Filmer işletiyordu. Locaya otururlar. Mustafa Kemal Paşa salona bakar. Salon dolu ama izleyicilerin tamamı erkektir. Mustafa Kemal Paşa sebebini bildiği halde Cemil neden hiç kadın yok diye sorar. Paşam, kadınlara yalnız salı günleri sinema gösteriyoruz cevabını alan Mustafa Kemal Paşa, salonun yarısını boşaltın, bizi karşılamak için dışarıda bekleyen kadınları içeri davet edin der. Kadınlar bu daveti alkışlayarak ve ağlayarak salonu doldurur. Koridorlar bile tıklım tıklım kadın dolar. Hep birlikte Şarlo İdama Mahkum filmini kahkahalarla iki kez izlerler. Bu tarihimizde bir milattı. Tarihimizde ilk kez kadın erkek bir arada film izler. Cumhuriyetin odak noktası kadındı. Medeni kanun kabul edildi, resmi nikah getirildi. Aynı anda birden çok kadınlı evlilik kaldırıldı. Küçük yaşta evlilikler önlensin diye yaş sınırı konuldu. Miras hukukunda cinsiyet ayrımına son verildi. Kadınlara eşit eğitim ve meslek edinme hakkı tanındı. Kadın nüfus sayımında bile sayılmıyordu, eşit birey oldu. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç. Darülbedayi sanatçıları İzmir'e gelir. Ceza Kanunu piyesini sahneleyeceklerdir. Mustafa Kemal Paşa'yı tiyatroya davet ederler. Mustafa Kemal Paşa, Müslüman Türk kadın oyuncumuz var mı diye sorar. Cevabı beklemeden Ahmet Rafet Muvahhit'e dönerek eşiniz hanımefendiyi Ateşten Gömlek filminde seyretmiştim, pek beğenmiştim. Neden Bediye Hanım'a tiyatroda rol vermiyorsunuz der. Mesaj alınır ve Afife Jale'nin trajik tiyatro sanatçısı olma serüveninden sonra Bediye Hanım o gece sabaha kadar çalışır, ezber ve prova yapar. Kordon Palas'taki yerine Latife Hanım'la birlikte oturan Mustafa Kemal Paşa sayesinde sahneye özgürce çıkan ilk Müslüman Türk kadını olma şansını Bediye Muvahhit yakalar. Halide Edip Adıvar'ın "Paşam, perdemize ne karışıyorsunuz" itirazına rağmen tramvaydaki, vapurlardaki perdeyi kaldırır. Böylelikle kadın erkek birlikte seyahat etme imkanına kavuşur. Cumhuriyetle birlikte kadınlar okulda, evde, fabrikada var oldular. Bilimde, sanatta, sporda görev aldılar ve bunun gereğini layıkıyla yerine getirdiler. Yıl bin dokuz yüz yirmi dokuz. Irk, din ve mezhep farkı aranmaz. on beş yaşından büyük her Türk kızı yarışmaya katılabilir. Yalnız yüz güzelliği müsabakası değildir. Endam tenasübü de şarttır.
Bu prensiplerle Türkiye Güzellik Yarışması düzenlenir. Halit Ziya Uşaklıgil, Peyami Safa, Hüseyin Rahmi Gürpınar, Ressam İbrahim Çallı, tiyatrocu Bedia Muvahhit, gazeteci Sabiha Sertel, Vala Nurettin, Yusuf Ziya Ortaç jüri üyesidirler. Feriha Tevfik ilk Türkiye Güzeli seçilir. bin dokuz yüz otuz ikide Keriman Halis Türkiye Güzeli seçildikten sonra Belçika'da Dünya Güzellik Kraliçesi olur. Mustafa Kemal Paşa bin dokuz yüz otuz beşte Uluslararası Kadın Birliği'nin Türkiye'de yapılmasını sağlar. Türk Kadınlar Birliği Başkanı Latif Bekir'dir. bin dokuz yüz otuz beşte yapılan seçimlerde ilk kadın milletvekili seçilen ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giren kadın milletvekilleri de bu kongreye katılır. Kongrede Mısır Feminist Birliği Başkanı Hüda Şaravi, bu kongre bizim için bayramdır. Bütün şarkta kadın haklarını tanıyan ilk ülke Türkiye'dir. Atatürk'e hitaben, siz sadece Türk'ün atası değil, şarkın da atasısınız der. Mustafa Kemal Paşa kongreye katılan kadınlara hitaben şu konuşmayı yapar. Lütfedip Türkiye'ye geldiniz. Uluslararası kongrenizi İstanbul'da düzenlemeyi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Türk kadını hiçbir alanda erkeklerden geri kalmayacak. Türk kadını hiçbir alanda Avrupalı kadınlardan geri kalmayacak. Kadınlarımız daha büyük nesiller yetiştirmeye kabiliyetlidir. Kadınlarımız için asıl mücadele alanı, asıl zafer kazanılması gereken alan, kılık kıyafet ve başarıdan çok, bilgiyle, kültürle, gerçek faziletle süslenip donanmaktır. Türk kadını, dünya kadınlarıyla el ele vererek dünya barışı için, dünya huzuru için çalışacaktır der. Cumhuriyetten sonra kadınların eğitimde, bilimde, sanatta, sporda gösterdiği üstün başarı bütün şark dünyası için esin kaynağı olacak görkemdedir. Suna Kan, İdil Biret gibi harika kadın müzisyenler, Adalet Ağaoğlu, Gülten Akın gibi yazar ve şairler. Son zamanlarda olimpik sporlarda kadın sporcularımızın kazandıkları Avrupa, Dünya ve Olimpiyat şampiyonlukları, kadın voleybol ve basketbol takımlarımızın kulüp ve milli takımlar düzeyinde gösterdikleri üstün başarılar, kazandıkları Avrupa ve dünya şampiyonlukları takdire şayandır ve şüphesiz ki Cumhuriyet'in eseridir. Ey Türk kadını! Sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın diyen Mustafa Kemal Paşa, kadınların olmaları gereken yerin neresi olduğunu bize göstermiştir.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Yaşasın kadınlarımız, yaşasın Cumhuriyet.